Ayrılık acıları, İlişkiler bittikten sonra geriye kalan yoğun hisler hayatımızın belli evrelerinde, farklı yaşlarda ve farklı seviyelerde yaşadığımız bir şey. Takipçilerden birinden de böyle bir soru gelmişti. Cevaplamak için iyi bir fırsat olacak diye düşünüyorum. Aşk acısı aslında birçok insanın hem çok zorlandığı hem de en çok yaratıcı olduğu zamanlardır. Hani Sezen Aksu'nun şarkıda söylediği gibi acıdan geçmeyen şarkılar hep biraz eksiktir. Aşk acısıyla başa çıkmanın birkaç tane yolunu sayarsak en önemlisi duygularımızı kabul etmek. Özlediğimizi, yaptığımız hataları daha iyi bir yol izlemek adına bir değerlendirme gerekiyor. Kendimize geri dönmemiz gerekiyor. Kendimizin daha iyi bir versiyonu olmak için uğraşmamız gerekiyor. Yazmak lazım ya da konuşmak bol bol. Bu dönemde yazdığımız şeyler, konuştuğumuz şeylerin duygularımızı kağıda vurmanın, somutlaştırmanın ne kadar faydalı olduğunu gördüğümüz gibi yaratıcı tarafları da var. Olmasaydı bu kadar şarkı, kitap, film olmazdı zaten. Bir içe dönüş yolculuğundan geçmek, bunun yasını tutmak da çok önemli. Ama baktık ki gerçekten çok zordayız. Gerçekten çok acı çekiyoruz. Artık nefes alamayacak hale geliyoruz. O zaman da uzmanlardan destek almakta fayda var. Bu bir süreç, elbette ki geçecek ama her zaman çok kolay geçmeyebiliyor. Bunu da anlamak, kendimize çok acımasız davranmamak, çok acele etmemek biraz önemli.